Merhaba sevgili öğrenciler, ben Gözde Öğretmen. Ee, sizlerle çevremizdeki sesler konusuyla alakalı e, kazanım çalışma sorularını çözeceğiz. Hadi hep beraber başlayalım. Evet, sorularımızı çözelim. Evet, birinci sorumuz. Bir varlığı görmememize rağmen yakında mı uzakta mı olduğunu aşağıdakilerden hangisiyle anlayabiliriz? A seçeneği ışık, B seçeneği ses, C tat demiş. Bir varlığı görmememize rağmen e, yakında mı uzakta mı olduğunu nasıl anlayabiliriz? Ses sayesinde anlayabiliriz. Yani cevabımız B seçeneği olacak. İkinci sorumuz aşağıdaki, aşağıdaki şekillerin hangisinde sesin kaynağından çıktıktan sonra yayılması doğru olarak gösterilmiştir demiş. E, biliyorsunuz ki ses e, dalgalar halinde ortaya çıkıyordu. Bunu neye benzetiyorduk? Bir akarsuya taşı attığımızda e, oluşan şekil e, sesin yayılmasına benziyordu. A seçeneğine baktık. A seçeneği e, sadece belirli bir bölgede ses duyuluyor gibi göstermiş. B seçeneğinde gene açıkta var ama C seçeneği tamamlandığı ve dalgalar halinde olduğu için doğru cevabımız C seçeneği olacak. Evet, üçüncü sorumuz aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. A seçeneği ses titreşimle oluşur. Evet. B seçeneği insan kulağı her sesi işitebilir. C sesin işitilmesini sağlayan e, mesafedir demiş. E, yanlış olan nedir sizce? E, insan kulağı her sesi işitebilir mi? Bir gözden geçirelim. Sizce dünyanın dönmesini duyabiliyor muyuz ya da bir karıncanın yürüdüğünü duyabiliyor, duyabiliyor muyuz? Hayır, duyamıyoruz. O yüzden insan kulağı her sesi işitemeyeceği için yanlış cevabımız B seçeneği olacak. Evet, dördüncü soruda bir karikatür verilmiş ve bu karikatürün iletmek istediği mesaj hangisidir demiş. E, görseli incelediğimiz zaman e, kulaklarını tıkayan bir dünya resmi var. E, bakalım A seçeneğimize: şiddetli sesler sağlığımızı olumsuz etkiler. B. Doğal kaynaklarımızı doğru kullanmalıyız. C. Doğal ses kaynaklarımız tükenmektedir demiş. Şimdi doğal kaynaklarımız ama hangisinden bahsetmiş? Burada ses çıkartan e, kaynaklardan bahsetmiş ki özellikle doğal kaynaklar neydi? Doğada bulunan ama doğal kaynak e, işte şelale olur, rüzgar sesi olur. Bunlar doğal mı, yapay mı? Tabii ki bunlar yapay ses kaynakları. E, görselde de kulaklarını tıkayan bir dünya resmi olduğu için şiddetli sesler sağlığımızı olumsuz etkiler. Bu karikatürün iletmek istediği mesajdır.
Evet, beşinci soruya geldik. Sesin zararlı etkilerinden korunmak için alınabilecek önlemlerle ilgili hangi bilgi doğrudur demiş. Ee, A seçeneğimize bakıyoruz. Gerektiğinde kulak tıkacı kullanmak. B. Gürültülü ortamlarda uzun süre bulunmak. C. Kulaklıkla yüksek sesli müzik dinlemek. Bize doğru e, bilgiyi sorduğu için e, gerektiğinde kulak tıkacı kullanmak, evet doğru. Bakalım diğer seçeneklerimize. Gürültülü ortamlarda uzun süre bulunmak e, kulak sağlığımızı olumsuz etkiler. Kulaklıkla yüksek sesli müzik dinlemek, e, daha önceki ders videomuzda da e, izlediyseniz e, kulaklıkla yüksek sesli müzik dinlemek on on iki saat, hani en bir saat diyelim müzik dinlediniz, on on iki kat bakteri üremesini sağlıyor. O yüzden e, yüksek sesli müzik dinlemek e, doğru bir davranış değil. E, hangisini doğru olarak söylemiş? A seçeneğini doğru olarak söylemiş. Evet, altıncı sorumuz, yukarıdaki tabloda hangi ses kaynağının türü yanlış işaretlenmiştir demiş. Bakalım, inceleyelim tablomuzu. Ses kaynakları verilmiş: rüzgar, çocuk, uçak ve davul. Ee, doğalın ipucu neydi? Doğada kendiliğinde bulunuyor, kendiliğinden bulunuyordu. Yapayda neydi? Yap, yapılmış olan e, ses kaynaklarıydı. Rüzgar doğal bir ses kaynağı mı? Evet, doğal bir ses kaynağı. O zaman rüzgar doğru. Çocuk baktık yapay bir ses e, kaynağı demiş. Hayır, e, yapay bir ses kaynağı değil. Uçak e, yapay bir ses kaynağı mı? Evet, e, uçak yapay bir ses kaynağı, doğru. Davul yapay bir ses kaynağı mı? Evet, yapay bir ses kaynağı. E, hangisi yanlış işaretlemiş? B seçeneği çocuk yanlış işaretlenmiş. Evet, yedinci sorumuza geldik. Yukarıdakilerden kaç tanesi doğal ses kaynağına örnektir demiş. Şelale, kuzu, gitar, televizyon, şimşek, helikopter, arı ve rüzgar verilmiş. Hadi gelin hep beraber bunların e, doğal mı yapay mı olduklarını yanına yazalım. Şelale doğal bir ses kaynağı mı? Evet, doğal olduğu için D diye belirtelim. Kuzu doğal bir ses kaynağı mı? Evet. Gitar yapay mı doğal mı? İnsanlar yaptığı için yapay bir ses kaynağı. Televizyon doğal mı yapay mı? Yapay bir ses kaynağı. Şimşek e, doğal mı yapay mı? Doğal bir ses kaynağı. E, yanına böyle kısaltmayla yazarsanız en azından e, kesin olarak doğru cevaba ulaşmanız daha kolay olur. Helikopter doğal mı yapay mı? Yapay bir ses kaynağı. Arı doğal mı yapay mı?
Doğal, rüzgar da doğal. Bana soru ne diyordu? Doğal ses kaynağı dediği için bir, iki, üç, dört, beş tanesi doğal ses kaynağı olur diyebiliriz. Evet, sekizinci sorumuz. E, nokta nokta ses yayılmaz. İnsanlar akciğerlerindeki havanın nokta nokta titreştirmesi sonucu, sonucu konuşurlar. Yukarıdaki boşluklara sırasıyla hangi kelimeler yazılmak, yazılmalıdır demiş. E, böyle boşluklu sorularda e, yerine koyarak okursanız anlamlı geliyorsa daha kolay bir şekilde doğru cevaba ulaşabilirsiniz. Bakalım. A seçeneği boşlukta ses yayılmaz. Evet, doğru olabilir. Bakalım, devam edelim. İnsanlar akciğerlerindeki havanın ses tellerini titreştirmesi sonucu konuşurlar. Evet, kulağa doğru geliyor. Bakalım, devam edelim diğer seçeneklere. Havada ses yayılmaz. İnsanlar akciğerlerindeki havanın ağzı titreştirmesi sonucu konuşurlar. Hayır, yanlış. Ee, havada ses yayılmaz. İnsanlar akciğerlerinde, akciğerlerindeki havanın ses tellerini titreştirmesi sonucu konuşurlar. Her ne kadar ses tellerine doğru olsa da havada ses yayılmaz bilgisi yanlış. Çünkü e, uzayda ses, yani boşlukta ses yayılmaz. O yüzden cevabımız A seçeneği olacak. Evet, dokuzuncu sorumuza geldik. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. A seçeneği sincap doğal ses kaynağı, B flüt doğal ses kaynağı, C telefon yapay ses kaynağı. Ee, bakalım hep beraber. Sincap doğal ses kaynağı. Evet, doğada olduğu için doğal ses kaynağı. Flüt doğal ses kaynağı mı? Hayır, doğal ses kaynağı değil. Telefon yapay ses kaynağı. Evet. Ee, yanlış olan bilgiyi sorduğu için hangi seçeneği işaretleyeceğiz? B seçeneğini işaretleyeceğiz. Flüt biliyorsunuz yapay ses kaynağı. Evet, onuncu sorumuza geldik. Sesi duyabilmemizin temel şartı ses nokta nokta işitme duyusu organımız olan kulağımızla algılanabilir olmasıdır. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki sözcüklerden hangisi yazılmalıdır? Ne demiştik? Şıkları yerine koyarak okursak doğru cevaba kesinlikle ulaşabiliriz. Sesi duyabilmemizin temel şartı ses renginin işitme duyusu organımız olan kulağımızla algılanabilir olmasıdır. Hayır.
Şöyle diyelim. Sesi duyabilmemizin temel şartı ses küçüklüğünün işitme duyusu organımız olan kulağımızla algılanabilir olmasıdır. Hayır. Sesi duyabilmemizin temel şartı ses işitme duyusu organımız olan kulağımızla algılanabilir olmasıdır. Evet, biliyorsunuz ses şiddeti, yakınlık uzaklığı da ilgilendiriyor. Ses şiddeti eğer yakın bir mesafedeyseniz daha net duyabiliyorsunuz ama uzaktaysanız daha zor duyuyorsunuz. O yüzden C seçeneği olacak. Evet, on birinci sorumuz. Aşağıdaki boşluklara uygun olan kelimeleri yerleştiriniz demiş. Ee, hangi kelimeler verilmiş bir bakalım. Havasız, ses tellerinin, dalgalar, uzaklaşmalıyız, kaynağı e, kelimeleri verilmiş. Bakalım biz bunları numaralandırabiliriz. bir, iki, üç, dört ve beş şeklinde numaralandırıp yerine de yazabiliriz. Sizler e, yazmak istiyorsanız tekrar için e, yazabilirsiniz. Bir, çevremizdeki her sesin bir nesi vardı? Hatırlayın, sesler bir kaynaktan ortaya çıkardı değil mi? Kaynağa ihtiyaç duyardı. O yüzden çevremizdeki her sesin bir kaynağı vardır. Yani beş numara gelecek. İnsanlar konuşurken nokta nokta titremesi sonucunda ses çıkar. Ee, akciğerlerdeki o hava nerede titriyordu? Ses yolunda titriyordu. O yüzden ses tellerinin titremesi sonucunda ses çıkar. Yani iki numarayı yazabiliriz. Hatta biz yazdıklarımızı da kafamızı karıştırmasın diye eleme yöntemini kullanabiliriz. Üçüncü soruya geldik. Sesin şiddetinden rahatsız olduğumuzda ses kaynağından ne yapmalıyız? Bakalım. Havasız, dalgalar ve uzaklaşmalıyız kelimeleri var. Hangisi en mantıklı? Tabii ki de ses şiddetinden rahatsız olduğumuzda e, uzaklaşmalıyız. Dördüncü seçenek, hatta eleyelim. Dört, ses nokta nokta halinde yayılır. Ee, nasıl yayılıyordu? Dalgalar halinde yayılıyordu. Evet, son soruda e, her ne kadar havasız kelimesi kalsa da gelin beraber tekrar okuyalım. Ses nokta nokta ortamda yayılmaz değil mi? Havasız, boşluk olan bir ortamda yayılmaz diyoruz.
Evet, on ikinci sorumuz. Aşağıdaki ifadelerin doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş. İnsanlar her sesi duyabilirler. Bir gözden geçirelim <clears throat> eski bilgilerimizi. Her sesi duyabiliyor muyuz? Hayır, her sesi duyamıyoruz. O yüzden e, ne yapacağız? Doğru olanlar D, yanlış olanlar Y ise her sesi duyamadığımız için Y e, harfini yazacağız. İki sesin kaynağından uzaklaştıkça ses şiddeti azalır. E, bir ses kaynağına ne kadar yakınsanız o kadar e, net duyarsınız, değil mi? Uzaklaştıkça ses şiddeti azalır. E, sesin neye ait olduğunu algılamamız azalır. O yüzden evet, doğru cevap. Evimizdeki müzik setinin ses şiddetini değiştirebiliriz demiş. Evet, müzik sesini e, kısabiliriz ya da artırabiliriz. Bunun ses şiddeti bize bağlı. O yüzden D olacak. Şiddeti yüksek sesler işitme kaybına neden olur. Ee, evet, şiddetli yüksek sesler e, bizim işitme kaybımıza sebep olur. Ee, o yüzden ne olacak? İşitme kaybına neden olur. Doğru cevap olacak. Yani D. Bağırarak sesimizin şiddetini azaltırız demiş. E, bağırdığımız zaman sesimizin şiddeti azalmak yerine tam tersi e, artar olduğu için Y harfi olacak. Evet, on üçüncü sorumuz gene bize kelimeler vermiş ve bunu e, yerine koymamızı istiyor. Megafon gürültü azaldıkça duyamadığımız az, kulaklık, ses şiddeti ve işitme kelimelerini vermiş. E, bakalım biz gene numaralandıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz diye numara verip yerine yazarken direkt numaraları yazabiliriz. Birinci soruda ses şiddeti nokta nokta sesi duymamız zorlaşır demiş. E, hangisi gelebilir? Bir kere ses şiddetinde duymamız zorlaşıyorsa bir kere o e, ses şiddetinin azalması mı lazım, artması mı lazım? Tabii ki azaldıkça biz o sesi duymamız zorlaşır. O yüzden üç numaradaki kelimemiz gelecek. Elemeye başlayabiliriz. İki, bulunduğumuz ortamdaki nokta nokta geçici veya kalıcı işitme kaybına neden olur. Ne olabilir? Bakalım. Bulunduğumuz ortamdaki ses şiddeti geçici veya kalıcı işitme kaybına neden olur ya da e, bakalım bulunduğumuz ortamdaki gürültü geçici veya kalıcı işitme kaybına neden olur. Sanki iki kelime de uyumlu gibi geldi. O yüzden bu soruyu atlayıp alttaki soruyu devam edelim. Daha sonraki e, kesin bilgiyi yerleştirdikten sonra tekrar üstteki soruya gelelim.
üç. Fısıltı ile konuşmanın nokta nokta düşüktür. Neye düşük olabilir? Fısıltı ile konuşmamızda net duyabilir miyiz? Hayır, ses şiddeti düşüktür. O yüzden yedi numaradaki kelimemiz gelecek. Şiddetli sesler nokta nokta kaybına ne, e, sebep olabilir demiş. Hangi, neye sebep olur? Hangi kelime en mantıklısı geliyor? Şiddetli sesler işitme kaybına sebep olabilir. O yüzden sekiz numaradaki kelimemiz gelecek. Çok gürültülü yerlerde çalışanlar nokta nokta kullanırlar. Ee, ne kullanırlar? Ne e, kulak sağlığımızı korumak için ne yapabiliriz? Gürültüyü engellemek için kulaklık takabiliriz, değil mi? altı. Uzaktaki sesleri daha nokta nokta işitiriz demiş. Uşak, uzaktaki sesler net mi duyulur yoksa e, hani ne olduğunu anlayamayabilir miyiz? Evet, uzaktaki sesler daha az işitilir. O yüzden beş nolu kelimemiz olacak. Sesimizi kalabalık ortamlarda duyurmak için nokta nokta kullanırız. Hatırlayalım, polisler, itfaiyeciler ne kullanıyordu işleri gereği? Megafon denilen, değil mi? Ses şiddetini artıran e, bir alet kullanıyorlar. O yüzden sesimizi kalabalık ortamlarda duyurmak için ne kullanırız? Megafon. Bir numaralı kelimemiz gelecek. Kedi, köpek, yarasa gibi canlılar bizim. Şimdi geldik. E, ne diyeceğiz? Duyamadığımız mı, gürültü mü mantıklı? Bakalım, kedi, köpek, yarasa gibi canlılar bizim gürültü sesleri duyar. Hayır. Duyamadığımız sesleri işitebilirler. O yüzden dört. Şimdi geldik kesin doğru cevabı kullanmamız için baktık, ne yapacağız? Bulunduğumuz ortamdaki o zaman gürültü, değil mi? iki numara kaldı. Geçici veya kalıcı işitme kaybına neden olur dedik. on dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisinin ses şiddeti diğerlerinden yüksektir? Bakalım. A. Bağıran insanın sesi, B. Güvercinin sesi, C. Karıncanın ayak sesi. Ses şiddetini sormuş. O zaman diğer seçeneklerine göre bir tık daha yüksek duyduğumuz, değil mi? Bağıran insan sesi diğer seçeneklerdeki seslerden daha yüksektir. Evet, on beşinci sorumuz. Işığı ve sesi algıladığımız duyu organlarımız hangi seçenekte doğru verilmiş? Bir kere duyu organlarımızı soruyor. Işık ve ses sırasıyla istediği için ışığı biz neyle algılarız? Deri mi, burun mu, göz mü? İlk kelimelerimize bakıyoruz. Işık, değil mi? Gözle algılarız, gözle e, görürüz. Sesi algıladığımız demiş. Sesi biz neyle algılarız, neyle duyarız? Kulak.
O yüzden hangi seçenek doğru cevap? C seçeneği doğru cevap. Evet, bizler Gündoğdu ailesi olarak sizin en iyi şekilde eğitim almanız için çalışıyoruz. Umarım başarılı olmuşuzdur. Hepinize bizden kocaman sevgilerle kendinize iyi bakın.